Ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur. Ağlama göz bebeğim, biraz daha dur.
Bu adam sarhoşken bir başka. Vallahi öyle.
Yüreğime basa basa
Eski Kado'yu özledik YARASA.
Şöyle romantik bir ortam oluşturun. Mum emojisi varsa mum atın, yoksa kalp atın. İbneler bir şöyle chat'i bir şey yapın. Bir yumuşatın, bir şeyler yapın.
içimden yar gidiyor. Ağlama iki gözüm, biraz daha dur. Ay
Ay ay ay ay.
ay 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 ay, yanıyor ömrüm.
Ciddiyetim gitti.
Ay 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 ay, yanıyor ömrüm. Vallahi yağmur